Hazreti Peygamber'in örnek ahlakını yansıtan güzel yaklaşımlarından her gün birinin liderlik psikolojisi açısından değerlendirileceği programı kaçırmayın. Doktor Muhammed Alpkent'in soruları ve Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın yorumlarıyla Zirve Lider Hazreti Peygamber programı Ramazan boyunca her gün iftar öncesi, sahur öncesi ve teravih sonrası kuşaklarında Dost T V'de.
Hocam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sorumluluklar konusunda da en önde giden, en fedakar insan olduğunu görüyoruz. Hmm. Şu anda biz liderlerin iyisini kendi konforunu diğerleriyle paylaşanlar gibi algılıyoruz.
Evet.
Halbuki kendi meşakkatini, yani toplumun meşakkatini paylaşmak aklımıza bile gelmiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam örneğinde ise şunu görüyoruz. Ortada bir konfor yok zaten. Meşakkat var, sıkıntılar var, zorluklar var, sorumluluklar var. Bunların da en önünde liderleri olarak Peygamberimiz duruyor. Bunu liderlik psikolojisi ve iletişim dili açısından yorumlar mısınız?
Tabii şimdi burada şeyin, liderliğin fedakarlığı nedir? Hangi sınırda nasıl olmalıdır? Bu da liderlik davranışındaki en önemli tartışma konularından birisidir liderlik yani. Liderlik ve şimdi klasik liderliklerde, karizmatik liderlikte ne vardır? Ya yüksek bir yere çıkmış bir kimse emirler verir. Bu tarzdaki liderlik.
Hı hı.
Buyurgan liderlik tarzı, karizmatik liderlik. Bu kısa süreli bir savaş durumunda, o kriz durumlarında bu liderlik işe yarar ama e, sürdürülebilir liderlikte bu sakıncalı. Sürdürülebilir liderlikte şu var, buna dönüşümcü liderlik de deniyor. Yani ideal olan liderlik, toplumu, insanları liderlik yaptığı grubu daha iyiye doğru dönüştürebilir lider.
Hı hı. Transformasyonel.
Transformasyon liderlikte. Bu, bu tarz liderlikte e, şey e, lider, liderin eli tozlu kirli olmalı.
Hı hı.
Askerlikte bir söz vardır bizim. Yani ideal komutan nasıl olur diye kurmaylar. Çünkü her bir subay lider adayıdır. Harp okulunda öyle öğretilir. Yani ben e, oradaki mesela harp okulundaki askeri tecrübemdeki edindiğim gözlem, bir kıtanın tozunu yutmamış komutan iyi komutan olmaz, iyi kurmay olmaz denir.
Evet.
Bu bir iş hayatında da öyle. Bir şeyin ırgatı olmadan o işin ustası olamazsın.
Osmanlı'nın yükselme döneminde padişahlar savaşa bizzat iştirak ediyorlar, değil mi?
Tabii, tabii. Yani bir işin lider de muhakkak eli işin içinde olmalı. Eli, hatta buna şeylerden bu e, şu andaki dünyanın en zengin olarak isim yapmış Elon Musk. Onun bir sözüdür. Liderin eli kirli olmalıdır diyor.
Hı.
Yani bu çok şey, manidar bir şey. Yani oturduğu yerde emirler veren bir liderlik tarzı yok mesela. Yani bana soruyorlar da ya bu adam bu kısa zamanda nasıl böyle başarılı oldu gibi soruyorlar. Yani bir şeylerinden birisi de o. Yani onun e, kendi ağzından e, internete yansımış bir bilgi bu benim söylediğim.
Hı hı.
Yani bu nedenle bizim liderlikte bakıyorsunuz Hazreti Peygamber hayatında bu durum var mı? Yani dönüşümcü liderlik vasıfları var mı diye baktığımız zaman bunu şeyde görüyorsunuz. Mesela şeyi e, mescid inşaatında bizzat Mescid-i Mescid-i Nebevi'nin inşaatında hicretten sonra geliyor.
Mescid-i Nebevi'nin.
O devesi e, durduğu yerde bir arsa oluyor. İki tane yetim kişiymiş. O arsayı satın alıyor. Mesela satın alıyor. Daha sonra oraya mescit hemen inşa ediliyor. Onu yaparken bizzat çalışmış, taşımış. Sonra Hendek Savaşı'nda aynı şekilde taşıyor. Hatta bir ara açlık olmuş orada. Her sahabe karnının altında taş bağlıyormuş şeyin altında. Bunu Peygamberimize göstermişler ya.
Evet.
Böyle bak biz böyle açız yapıyoruz diye. Gösterince o da açmış göstermiş. Bende de var demiş taş. Açlıktan.
Onda iki tane taş var.
İki tane taş var. Göstermiş yani bak. Ne oluyor? Ben bu işe inandığını gösteriyor lider.
Hı hı.
Lider burada emek veriyorsa, işin içindeyse yaptığı işe inanıyor diye hal diliyle örnek olmuş oluyor ve hal diliyle ikna ediyor. Yani bu kişi buna, buna, buna girip terleyip yorulduğuna göre demek ki o inanıyor, biz doğru yoldayız diye insanlarda bağlanma ortaya çıkıyor. Yani bu sosyal bağlanmanın, lidere bağlanmanın özelliklerinden birisi de e, budur. Yani liderin e, yaptığı işe inanıp inanmadığı. O da feda, onun ölçüsü de fedakarlıktır.